Merhaba, ben N L P eğitmeni Dilek Palabıyık. Bugün sizler için N L P tekniklerini de içine alan çok güçlü bir meditasyon hazırladım. Geçmişin sisli anılarından özgürleşme ve gerçek sevgiye kapılarını açma meditasyonu. Hazırsanız başlayabiliriz. Şimdi gözlerinizi yavaşça kapatın. Bu an tamamen size ait. Dış dünyanın tüm karmaşasını, tüm gürültüsünü geride bırakıyorsunuz. Şimdi yalnızca burada ve bu andasınız. Kendine bir hediye verdiğini hisset. Şimdi bu hediyeyi kabul et. İçinden ya da dışından kendine şu sözleri söyle. Bu an benim. Bu benim huzur ve sevgi yolculuğum. Şimdi derin bir nefes al. Nefesinin burun deliklerinden tüm vücuduna yayıldığını ve ağzından verirken yavaş yavaş tüm ağırlığının senden uzaklaştığını hisset. Derin nefes al. Aldığın nefesle tüm hücrelerin rahatlıyor, kasların gevşiyor. Nefesini bir iki saniye tutuyorsun ve yavaşça veriyorsun. Her nefes verişinde içindeki tüm huzursuzluk duygularının bedeninden atılmasına izin veriyorsun. Her nefes alışında bedeninin yavaşça gevşediğini fark et. Ayaklarından başlayarak rahatlamanın sıcak bir dalga gibi tüm bedenine yayıldığını hisset. Ayakların ağırlaşıyor, toprakla birleşiyor, bacakların gevşiyor, kalçaların, belin, sırtın. Tüm ağırlıkları bırakıyorsun. Omuzların düşüyor, çenen rahatlıyor. Ellerinde ve kollarında hafiflik. Göğsünde huzur dolu bir sıcaklık. Her nefes alışında biraz daha rahatlıyorsun. Biraz daha bu ana teslim oluyorsun.
Şimdi kendini ışıkla dolu bir alanda hayal et. Bu alan senin güvenli alanın. Dış dünyadan tamamen kopmuş durumdasın. Burada tamamen güvendesin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece bu anın keyfini çıkar. Her nefeste bu güven hissi daha da güçleniyor. Bu senin varoluş alanın. Burası sevginin, huzurun ve dönüşümün merkezi. Şimdi bunu bir kez daha hissedelim. Derin bir nefes alalım. Al burnundan nefes. Tut birkaç saniye. Yavaş yavaş ver. Her verişte omuzların, sırtın, bacakların, tüm vücudun rahatlıyor. İçin bir huzurla kaplanıyor. Şimdi bir kez daha nefes alıyoruz. Al derin nefes. Tut nefesini. Bütün bedeninin rahatlamasına izin ver. O güzel sevgi enerjisi bütün vücudunu yıkıyor. Yavaş yavaş nefesini ver. Her nefes verişinde tekrar bir yıkandığını, arındığını, şifa enerjisinin çalıştığını hisset. Şimdi son kez derin bir nefes alıyoruz. Nefesi bırakırken tüm düşüncelerin yavaş yavaş akıp gittiğini hisset. Artık kendini farkındalığın huzurlu alanına bırakıyorsun. Şimdi iç dünyana dön. İçinde bir his olduğunun farkındasın. Belki uzun zamandır tanıdığın bir duygu. Belki ara sıra hissettiğin bir ağırlık, huzursuzluk. Onun nereden geldiğini ya da neden oluştuğunu sorgulama. Sadece farkında ol. Bu his burada ve o sadece bir his. Ona direnmeden yaklaş. Tıpkı eski bir dost gibi. Ona şefkatle ve merakla bak.
Şimdi bu hisse, bu duyguya bir soru sor. Sen nereden geldin? Ne zaman oluşmaya başladın? Sizce bu his bir renk ya da şekil olsaydı nasıl görünürdü? Onu zihninde canlandır. Belki koyu bir renk, belki yoğun bir duman, belki sert bir taş ya da bir gölge gibi. Sadece orada ol ve bakmaya devam et. Şimdi bu şeklin ya da rengin kaynağını görmeye başla. O bir geçmiş anıya mı bağlı? Bir görüntü, bir sahne ya da bir söz mü? Zihninde beliren her neyse, onu sadece gözlemle. Onun geçmişte kaldığını, geçmişten geldiğinin farkında mısın? Şu anda seni tutmasına izin vermek zorunda olmadığını fark et. Şimdi derin bir nefes al ve nefesini bırakırken bu şeklin yavaşça küçülmeye başladığını fark et. Tekrar derin bir nefes al ve her nefesi bırakışında bu şeklin de gittikçe küçüldüğünü hayal et. Tekrar bir nefes al. Nefesini verirken şeklin giderek çözüldüğünü, küçüldüğünü fark et. Son kez derin bir nefes al. Nefesini tut ve nefesi verirken onun giderek küçüldüğünü, çözülüp dağıldığını hisset.
Şimdi bu hissi serbest bırakmaya hazırlan. İçinden ya da dışından şu sözleri söyle. Bu duygu bana bir şeyler öğretti ve artık gitmesine izin veriyorum. Artık geçmişi serbest bırakıyorum. Bu his bana hizmet etmiyor ve onu sevgiyle bırakıyorum. Her nefes alışında bu şeklin ya da rengin daha da hafiflediğini fark et. Belki bir sis gibi dağılıyor. Belki bir yaprak gibi savruluyor. Onun yavaşça uzaklaştığını hisset. Her nefes alışında biraz daha hafiflediğini ve rahatladığını fark et. Şimdi boşalan bu alana huzurlu ve enerji çağırıyoruz. Zihninde bir ışık hayal et. Bu ışık parlak ve yumuşak bir enerjiyle dolu. Şimdi bu ışığın o boşalan alanı nazikçe doldurmasını hayal et. Bu ışık sana sevgi ve huzur veriyor. Onun seni şifalandırılmasına izin ver. Her nefeste bu ışık daha da büyüyor. Tüm bedenine yayılıyor. Şimdi söyleyeceğim telkinleri tekrarlamanı istiyorum. Ben geçmişimi sevgiyle bırakıyorum. Hayatıma sevgi ve huzur getiriyorum. Kendimi şimdi olduğu gibi kabul ediyorum. Her nefesinde bu telkinlerin tüm bilinçaltına yayıldığını hisset. Şimdi tekrar baktığında geçmişin tamamen serbest bırakıldığını ve yerini huzur dolu bir enerjiye bıraktığını hisset. Bu enerjiyi tüm bedenine ve zihnine yay.
Hazır olduğunda derin bir nefes al. Nefesini birkaç saniye tut ve nefesini bırak. Tekrar bir nefes al. Nefesini bırak. Artık daha hafif, daha özgür ve daha huzurlusun. Geçmişin seni tutmasına izin vermek zorunda olmadığını bil. Bu an yeni bir başlangıç için buradasın. Şimdi kalbinin olduğu yere odaklan. Orada bir ışık var. Bu ışık sıcak ve yumuşacık bir enerjiyle dolu. Şimdi bu ışığın büyüdüğünü hayal et. Kalbini nazikçe sarıyor. Seni güven ve sevgiyle dolduruyor. Bütün vücudunun sevgiyle dolduğunu hisset. Kendine şu sözleri söyle. Ben sevgiyi hak ediyorum. Ben sevgi doluyum. Ben kendimi olduğum gibi seviyorum. Bu cümleleri tekrar ederken kalbindeki ışığın büyüyerek tüm bedenine yayıldığını hayal et. Her hücrenin bu sevgiyle dolduğunu hisset. Sevgiyi dışarıdan beklemek yerine onun senin içinde olduğunu fark et. Şimdi hayatında ruh eşinin olduğunu hayal et. Onunla birlikte olduğunu hisset. Ellerini tutuyorsun. Gözlerine bakıyorsun. Seni olduğu gibi kabul eden biri. Seni gerçekten gören biri. Onun enerjisini hisset.
Şimdi birlikte olduğunuz bir yer hayal et. Belki bir sahilde yürüyorsunuz. Belki yıldızların altında sohbet. Onun sesini duy. Dokunuşunu hisset. Bu sahneyi mümkün olduğunca canlı bir şekilde hayal etmeye çalış. Ya da nasıl istiyorsan kendi hikayeni, kendi görselini oluştur. Şimdi bu görseli oluşturduysan sözlerimi tekrar et. Ben ruh eşimi hayatıma çekiyorum. Onun enerjisini hissediyorum. Bu cümleyi birkaç kez tekrar et. Onun varlığını zihninde ve kalbinde hisset. Ben ruh eşimi hayatıma çekiyorum. Onun enerjisini hissediyorum. Son kez ben ruh eşimi hayatıma çekiyorum. Onun enerjisini hissediyorum. Kendinizi hazır hissettiğinizde bilinçaltına kök salacak telkinlere geçiyoruz. Her bir sözü içinden ya da dışından tekrarlayabilirsin. Onların enerjisinin bilinçaltının derinliklerine işlediğini fark et. Ben sevgi doluyum ve sevgiyi çekiyorum. Ben değerliyim. Ben sevilmeyi hak ediyorum. Ruh eşimle buluşmaya hazırım. Sevgi dolu bir ilişkiyi hayatıma kolayca çekiyorum. Şimdi bu telkinleri bir kez daha tekrar edeceğiz. İsterseniz içinizden, isterseniz benimle birlikte sesli tekrar edin. Ben sevgi doluyum ve sevgiyi çekiyorum. Ben değerliyim.
Ben sevilmeyi hak ediyorum. Ruh eşimle buluşmaya hazırım. Sevgi dolu bir ilişkiyi hayatıma kolayca çekiyorum. Şimdi hayatına sevgi dolu bir enerjiyle dönüyorsun. Bu sevgi enerjisi seninle kalacak. Her nefeste bu enerjiyi biraz daha hissediyorsun. Onun her zaman seninle kalacağının farkına var. Ona istediğin her an ulaşabilirsin. Kendini hazır hissettiğinde ellerini ve ayaklarını nazikçe hareket ettir. Bu hissi tüm varlığına yay. Bütün vücudunu yavaş yavaş hareket ettir. Gözlerini açmadan önce kendine bir an bırak. Ve şimdi gözlerini yavaşça aç. Şimdi hayata sevgi dolu bir enerjiyle yeniden başla. Sevgi nefesiniz kadar yakın, huzur hep içinizde olsun. Sevgiyle hoşça kalın.